Evet arkadaşlar, şimdi Taksim gezimize devam ediyoruz. Şöyle şimdi bir de aşağı doğru inelim bakalım aşağı doğru neler var. Arkadaşlar öncelikle videomuzu izlemeye başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Burada gördüğünüz bir yüzü ikinci saniye sonra görme şansınız yok arkadaşlar. Çünkü burası çok ciddi bir kalabalığa sahip özel bir şehir arkadaşlar. Burada her çeşit insanı görme şansınız var. Her çeşit kılıkta, kıyafette, yüz ifadesinde, kültürel ve bütün evet, ilginç bir hamle daha gördük arkadaşlar. Patenli gençleri gördük.
Bir süre sonra böyle öğrendim bayağı ama çok fena kaza yaptım.
Evet arkadaşlar, burası Taksim İstiklal Caddesi. Gece halini çekiyoruz arkadaşlar. Aslında daha gece olmaz, şu an akşam hali. Saat 12'den sonraki süreç gece hali olarak geçer. Şimdi böyle bir gezelim bakalım yavaşça. Muhteşem bir atmosfer arkadaşlar.
Ya şu Türk gençliğinin olduğu yerde ağızlardan küfür eksik olmayacak mı? Bu adamlar ne zaman küfürden vazgeçecek? Her yanından geçtiğinde mutlaka ağızlardan küfür çıkıyor ya. Sevmiyorum bu küfür olmayı. Yapmayın arkadaşlar, genç arkadaşlar. Ülkemize de hoş bir görüntü yaratmıyorsunuz. Yes, ladies and gentlemen, welcome to our channel. Please don't forget subscribe to our channel. We are walking in Istanbul, İstiklal Street. Have a nice time, have a nice watch. Don't forget subscribe to our channel.
Yiyemezsin falan hemen.
Evet, şöyle tekrar dönüyoruz arkadaşlar. Gezmeye devam. Belki şurada bir ufak bir çay molası verebiliriz. Ladies and gentlemen, don't forget subscribe to our channel. Have a nice time, have a nice watch. Evet sevgili arkadaşlar, videomuzu sonlandırmadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Herkese keyifli seyirler.